Umut abi, her röportajdaki gibi yine beraberiz. Maçı kenardan izledin. Güzel bir maç oldu. Ee, rakibin Çukurova'ydı. Bayağı salladım bugüne kadar. Neler söyleyeceksin? Geldin yan yana röportaj veriyorsun şu an.
Öncelikle e, galibiyetler için tebrik ederim. İbrahim Paşa bükemediğimiz bile biz her zaman elini öperiz. Kendisi benden yaşça büyüktür zaten.
Estağfurullah, estağfurullah.
E, çok istedim Çukurova İdman Yurdu'yla e, maç yapabilmek. Ama e, yarı finalde elendik. Finale kadar gelemedik. Üzgünüz. E, karşı takımda tanıdığım arkadaşlarım var. Onların galibiyetlerine seviniyorum. Kendim için üzülüyorum. Her zaman da e, kendilerinin e, birinci derece e, taraftarıyım. En büyük taraftarları bu takım benim.
Peki Umut abi, sağ olasın. İbrahim abi, sen neler söyleyeceksin? Çok güzel maç oldu. Üstünlüğü kurduktan sonra rahat maç çıkardın.
Güzel maç oldu. Ee, genç arkadaşlar tabii çok koşuyorlar. İlk yarı biraz direndiler. Ama tabii bir yerde işte fark ortaya çıkıyor. Yani bu takım geçen sene Türkiye finali oynadı. Hırvatistan'da ülkeyi temsil etti. Ya bu takım boş bir takım değil yani. Konuşurken herkes konuşmalarına dikkat etsin diye söylüyorum bunları.
Hı hı.
Biz hiçbir zaman için büyük konuşmadık. Hiçbir zaman için de konuşmayız. Eğlenmeye geliyoruz. kırk yaşındayız biz. Zevk alıyoruz, keyif alıyoruz. yirmi yaşındaki arkadaşlarla oynuyoruz. yirmi yaşında bu çocuklar daha. Hepsi maşallah önleri açık, iyi topçular. İyi topçular yani. Hepsi iyi topçu. Ama dediğim gibi biraz daha mütevazi olsunlar. Biraz daha konsantre olsunlar maçlara. Önemli olan o. Başka bir şey değil.
Aynen, biz de sizi izlemekten çok zevk alıyoruz. Tebrik, tebrikler, teşekkür ederiz.
Teşekkür.